Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ee, şey, yeni gelecek güncellemenin kıyafetlerine bakacağız ve yeni gelecek kıyafetleri. Arkadaşlar biraz buglu. Yeni gelecek karakter arkadaşlar destan olacak, göstereceğim hatta. Gale var şu anda. Kromatik savaşçı. Nani arkadaşlar destansı olacak. Ve karakter bayağı güçlü. Ben bunu çıkarıp oynayacağım falan ne diye düşündüm. Yoksa yok boşu boşuna çıkarım diye yapmadım arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar, böyle ateş ediyor. Ultisi daha da mükemmel. Ben şu anda bunu kullanıyorum arkadaşlar. Ve duvara çarpayım basıyorum. Patlıyor. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sadece yapmış oldum. Arkadaşlar böyle atıyoruz dediğim gibi. Bu dediğimizde duvarda patlıyor ve bunu yaptığımızda arkadaşlar ikisi ölüyor. iki bin yüz vuruyor arkadaşlar bu da. iki bin vuruyormuş yanlış. Bakalım sonra ne yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de buna hasar veremiyor kimse. Bakın vuramıyor. Her şeyi göstereyim. Tek bir mermisi kaç oluyor? yedi yüz. İki mermisi bin dört yüz, gittikçe çoğalıyor. Ve iki bin yüz arkadaşlar. Hatta adamı da çarptı daha güzel. Arkadaşlar bunun bir tek kötü dezavantajı var. Şöyle açayım biraz daha yolu. Burayı. Ya gel şuraya sana vurayım. Bayağı güçlü karakter arkadaşlar. En güçlü destansı sayabiliriz hatta. Arkadaşlar eğer böyle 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 yaparsanız üstteki mavi şey yavaş yavaş kırmızı oluyor ve en son patlıyor arkadaşlar. Eğer bu patlama sırasında başkasının yerine durarsanız arkadaşlar daha fazla hasar verir mi diye düşünüyorsunuz. Ben de öyle düşünüyorum. Ne olacak merak etme.
Neyse. Kesin normal vuruyordur. Ben denemiştim galiba. Arkadaşlar böyle değişik bir şey. Yani bayağı güçlü karakter arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kostümlere geçiyorum. Kostümlü olanları açacağım. Bu bayağı iyi. İlk önce kötü dersiniz. Sonra çok bayağı güçlü bakın. Sesi değişik. Böyle atıyor arkadaşlar, bayağı güzel. Şunu öyle diyeyim. Hava hava. İlk önce bir tane mızrak atıyormuş gibi onlar da küçülüyor. Bakın şöyle çekeyim. Kumel bir de bir şey daha gördüm arkadaşlar. Bir şey, bir de şöyle bir şey var. Yok neyse. Bakın oldu. Bizden bu çekerken nasıl bir şey yapıyor? Uçuyor lan galiba. Tövbe tövbe. Cinsini de anladık hani. Evet uçuyor. Neyse arkadaşlar bakalım. Şöyle arasında daha hızlı olur. Başka hani bir şey daha yapacaktım. He arkadaşlar mermi doldurmasına bakayım. E, kafasındaki hani lambadan dolduruyor. Sonraki şey Mortis. Bunun da sesi değişik. Şöyle bir şey arkadaşlar. Animasyonu sana mı yapsın? Şöyle arkadaşlar bayağı asi gibi duruyor. Ee, bakalım. Arkadaşlar bunun linkini yedi like'de vereceğim hadi. Yayını ver, vermedim çünkü o kadar gelmemişti. Baksanıza arkadaşlar. Baksanıza çok değişik değil mi? Bir de azıcık arkadaşlar hep eskiden böyle vuruyorduk. Yani, e, yürürken vuramıyorduk. Şimdi arkadaşlar böyle çok daha değişik. Bakın ne yapacağım şimdi. Bu küçük hatta bayağı ezik oldu Mortis'e göre. Baksanıza. Baksanıza arkadaşlar direkt bitiyor. Özelliklerine bahsedeyim arkadaşlar. Bu galiba yüz yetmiş taş olacakmış. Ultisi kum fırtınası atıyor. Şurada hatta göstereyim. Arkadaşlar normal vuruşunda kum çıkartıyor biraz. Ee, böyle vuruyor. Dönüşü normal.
Çok güzel karakter aslında. Pam'in de arkadaşlar böyle bir tane kostümü var. Ee, şey yazlı, yazlık çıpan diye.
Hadi tabletimi verir misin?
Kardeşim uyandı. Piper böyle. Jackie kostüm geliyor. Daryl'da ses geldi arkadaşlar. Bir de yeniden Tıknaz Daryl değişti arkadaşlar. Ee, çok, bakın sese. Yo haplı dur dur dur. Islık çalıyor arkadaşlar bir de. Sonra bakalım. Luko bayağı güzel. Luko bayağı güzel. Göstereyim hatta animasyonunu. Gale'ın da kostümü var arkadaşlar. Tutacak Gale ama o da gelmemiş. Ee, böyle arkadaşlar atıyor. Bunu eklemesini bilmiyorum ama göstereyim arkadaşlar şimdi. Böyle atıyor. Bir de böyle altın bir şey atıyordu. Bakın burada en kolay boss'u öldürme taktiğini biliyor musunuz arkadaşlar? Lico için. Çok iyi değil mi? Hatta sağ üstten arkadaşlar şeyde bakabilirsiniz. Hasarla. Saniye başına hasar. Bayağı iyi. Şunu öldürdükten sonra gideceğim. Oradaki işte küçük robot öldürdüm. Bayağı seviyorum Lico'yu. O yüzden biraz oynuyorum bayağı. Power. O kadar sevmiyorum da arkadaşlar. Yani kostümü de bayağı güzel. Mısırcı Lico'dan daha güzel bence. Sen kaybettin, ben kazandım. Galiba yok daha. Arkadaşlar zaten bunu herkes verdi arkadaşlar. Supercell onuncu yıl dönümü. Yıldız kostümü bende vardı. Bu da nane arkadaşlar. Direkt geliyor arkadaşlar. Ee, bakalım. Gale'da ko e, Colt işine gidiyor. Arkadaşlar yarın da hani biraz kutu, büyük kutu falan açılım yapacağız arkadaşlar. Şunu da şunu biraz arkadaşlar yapacağım. Kasacağım. Hatta şimdi arkadaşlar alacağım. bir milyon sekiz yüz bin hasar ver diyor bakın.
Aşırı
Bakalım arkadaşlar. üç üç yok, yüz seksen binmiş. yüz seksen bin yine de zor yani. Bakalım. Bibi ile hiç oynamam. Çok fazla kupa baksanıza. Hatta arkadaşlar ben yerlere çıkmıştım ama size göstermedim. Unuttum. Dur. Arkadaşlar doksan ikinciye falan gelmiştim. Sonra bayağı düştüm. Aa, niye seçersek? Hiç kimse yok. Bakayım. Ee, ben niye seçecektim? Ha Bibi. iki yüz onuncuyum arkadaşlar. Kassam aslında giderim tekrardan. Ben arkadaşlar şurada filandım. Bakın. Ben bayağı düştüm aslında. sekiz yüz altmış kupa falan yapmıştım arkadaşlar. yirmi yedi zaten. yirmi altıya düştü. Hatta gireyim. İnşallah kazanırım. Yoksa eksi dokuz yiyorum. Bibi'nin de zaten yıldız gücü de var. Kostümler bu kadardı arkadaşlar. Karakterleri de söyledim. Karakter Haziran'da gelecek bir de arkadaşlar. Destansı olacak. Bayağı güçlü karakter arkadaşlar. Ve biz kaybettik galiba. Oha be. Of. İkisini de yerim ama. Buldum ama he. Buldum. Ben burada durayım en iyisi. Hadi be. Allah'ım sen bana sabır. Kasaya buldurtmam. Ha! Vallahi bağırırım. Eksi yeme. Öf be. Kaç kasaydı hiç... Aa vurmuş. Neyse. Kaybettim. Mega kutu buldu arkadaşlar. Bir, biriktireceğim arkadaşlar şuraya kadar falan, yoksa şuraya. İşte bu kadar da arkadaşlar. Arkadaşlar linkini yedi, yedi like'da vereceğim. Görüşürüz ve bay bay.